Merhabalar. Bugün Pamuk twister oynuyor. Defne çeviriyor, Pamuk durduruyor.
İstediğimi seçeceğim.
Bakalım ne gelecek Pamuk?
Bunu seçtim. Ne yazıyor?
Ne yazıyor? Sağ ayak yeşil. Sonra hav hav yap diyor.
Tamam, sağ ayak.
Ama Pamuk miyav yapsın.
Tamam. Koy bakayım. Miyav yap.
Çevir Pamuk hadi.
Miyav yap.
Çevir Pamuk hadi.
Evet, ne geldi?
Durdurdu Pamuk. Hadi bakalım çevirin.
Yeşil geldi.
Pamuk geri durduracak. Pamuk'un twister oynaması böyle bir şey. Pamuk durdursana.
Ne oldu pamuk? Hadi paten. Paten. Egemen uzak koyma uzak.
Biz oynarken bizi sinir ediyorsun Pamuk. Hadi sen çevir bakalım. Durdurdu Pamuk yine. Aa, patisini koyuyor Pamuk.
Ne geldi? Kırmızı geldi.
Kırmızı geldi Pamuk. Hadi bakalım sen çevir Pamuk, ne gelecek?
Çevir bakalım.
Pamuk hadi.
Çevir.
Pamuk vazgeçti galiba. Çeviriyor musun Pamuk? Pamuk.
Pamuğun çevirmesinde bu iz geldi.
Bulut mu geldi? Pamuk. Ayağını havaya kaldır o zaman Pamuk. Bir patiyi havaya koy.
Tamam. Koysun bakalım. <laughs>
Pamuk kaçtı. Pamuk niye hırıldıyorsun?
Çevireyim mi? Çevirdim pamuk.
Defne ve Pamuk'un twister'ı böyle oluyor işte.
Dur dur dur. Ne geldi?
<laughs>
Sarı geldi.
Pamuk.
Bu yüz geldi. Hadi. <laughs> Bu yüz gelmişti. Ayağın havaya kaldı.
Biraz senin tadına bakalım. Güzel misin Defne?
<laughs> Baba.
Defne lezzetli miymiş Pamuk? Az önce çikolataydı. Bence tatlı olabilir.
Ne geldi? İstediğim şeyi seçiyorum. Bunu seçiyorum.
Pamuk.
Bunu ne yazıyor? Bunu seçtim.
Pamuk bize el sallar mısın?
Anne ne yazıyor?
Pamuk gidiyor yine.
Bu ne? Burada ne yazıyor?